V Plus sunar.
Efendim merhabalar. Güncel programının yeni bölümüyle ekranlarınızdayız. Başta gençler, hatta çocuklar olmak üzere günümüzde büyük bir sorun haline gelen bağımlılık üzerine konuşacağız bugün. Birçok çeşidi olan bağımlılıkla nasıl mücadele edilir? Ebeveynlere, ailelere ne gibi görevler düşüyor? Detayları uzmanından alacağız. Konuğumuz psikolog Sayın Aycan Sönmezay. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza.
Rica ederim.
Efendim bugün gerçekten günümüzde en önemli sorunlardan biri haline geldi.
Hı hı.
Çünkü artık hani ilkokula kadar düştü birçok noktada bağımlılık.
Hı hı, hı hı.
Teknoloji bağımlılığı diyoruz, işte madde bağımlılığı diyoruz.
Hı hı.
Bunun çok çeşitleri var zaten.
Hı hı.
Bunları da masaya yatıracağız yine. Ama dilerseniz hani bağımlılık dediğimizde hani bunu çok basit bir şekilde de kullanabiliyoruz aslında günümüzde.
Hı hı.
Hani şuna bağımlı oldum, buna bağımlı oldum şeklinde ama temelde bunun tanımı nedir aslında?
Hı hı.
Direkt olarak bununla başlayalım dilerseniz.
Hı hı. Bağımlılık aslında kişinin bir varlığa ya da maddeye karşı yoğun bir istek duyması, bu isteğe karşı koyamayarak kullanmaya devam etmesi, bir süre sonra da aynı etkiyi elde etmek için daha sık ve yoğun kullanıma başlaması hali diyebiliriz. Bağımlılık türleri tabii çeşitleniyor. Alkol bağımlılığı, madde bağımlılığı, tütün bağımlılığı, davranışsal bağımlılıklar dediğimiz kumar, oyun, teknoloji bağımlılığını içeren türleri olabiliyor. Bu gelişen iletişim teknolojileri, ulaşım teknolojileriyle birlikte ve küreselleşmeyle beraber aslında çocukların, gençlerin bu zararlı olduğu bilinen, bağımlılık yaptığı bilinen maddelere ya da davranışlara yöneliminin arttığını görüyoruz. Bu da tabii ki bağımlılık konusunu daha da çok yönlü, kapsamlı bir şekilde ele alınması gereken bir problem olarak, bir halk sağlığı meselesi olarak karşımıza çıkarıyor.
Şunun altını çizmek istiyorum. Mesela direkt olarak başladıktan sonra belli bir zaman geçiyor ve ardından bu bağımlılık artıyor mu genel olarak? Hani bağımlılığı bu şekilde tanımladınız.
Hı hı. Evet, bir süre sonra kişiler aynı miktarda, özellikle alkol, madde gibi kullanımlarda, bağımlılıklarda artık aynı düzeyde madde aynı etkiyi vermiyor. Daha fazla kullanmaya ihtiyaç duyuyorlar.
Hı hı.
Aynı tatmini elde etmek için belki aynı duyguyu. Bu sebeple de aslında bağımlılık bir çıkışı olmayan bir noktaya ilerliyor.
Evet. Şimdi peki burada günümüzde mesela evet çok fazla çeşidinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Davranışsal olarak da ayrı nitelendirdiniz.
Hı hı.
Ama halk sağlığı noktasında değinecek olursak aslında en dikkat çekilmesi gereken nokta madde mi oluyor şu anda? Madde bağımlılığına mı çıkıyor?
Hı hı. Evet, şu anda madde bağımlılığında maalesef artış görüyoruz. Madde bağımlılığıyla daha fazla karşılaşıyoruz.
Madde bağımlılığındaki artışın biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bu ulaşımın da artması, aslında maddeye kolay erişilebilir olması, kişilerin daha haberdar olması bu maddeyle ilgili durumlardan biraz daha madde bağımlılığını öne çıkarıyor bizim için aslında.
Siz Mudanya'da çalışıyorsunuz, ilçe halk sağlığı merkezlerinde, Sağlıklı Hayat Merkezlerinde.
Evet. Hı hı. Sağlıklı Hayat Merkezi'nde. Hı hı.
Şimdi mesela orada size başvurular nasıl oluyor?
Hı hı.
Genel olarak hani madde bağımlılığı üzerine konuşuyoruz şu an.
Hı hı.
Yine o şekilde danışanlar geliyor mu mesela?
Hı hı, hı hı. Bağımlı danışanlar da gelebiliyor ama genellikle yakınları başvuruyor öncelikle. Yakınları bahsediyor. Mesela onlar kendileri destek almak için gelmiş oluyorlar. Bir yakınlarından bahsediyorlar, işte böyle böyle süreci var diye. Sonrasında biz de bilgilendirme yapıyoruz. Burada bağımlılık konusunda destek hizmeti veriliyor diye. O şekilde onlar görüşüyorlar, kişiler geliyorlar. Başta çok istekli olmasalar da yapılan görüşmelerle aslında, motivasyonel görüşmelerle onların sürece katılımları da artırılabiliyor. O şekilde sürece ilerleyebiliyoruz. Bazen yönlendirmeler oluyor. Emniyette yaptığımız işbirlikleri olabiliyor. Onların yönlendirdikleri danışan olabiliyor. Onların süreçlerini takip ediyoruz. Bazen tedbir kararlarıyla gelen danışanlarımız olabiliyor. Onların aynı şekilde süreçlerini takip edebiliyoruz. Bu şekilde aslında karşılaşıyoruz.
Şimdi süreçten bahsettiniz.
Hı hı.
Bir kişi mesela bağımlı olduğunu kabul etmeyebilir de belki.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Hani bu aileleri başvuruyor diyorsunuz. Mesela hani onu bu sürece dahil etmek için daha mı zor oluyor?
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Bağımlılık konusunda doğru bilgiyi vermek çok önemli oluyor gerçekten. Yani şunun altını çizmek bizim için çok önemli aslında. Bağımlılık bir irade zayıflığı ya da kişilik problemi değil. Bağımlılık beynin işleyişini etkileyen bir hastalık. Artık bu kişiler bunu yapmayı istemedikleri için değil, beyinleri bunu yapamıyor oldukları için bu durumun içerisinden çıkamıyorlar. Ve bu da aslında tek başına mücadeleyi çok zor kılıyor. Yani tek başına mücadele etmeleri çok zor olabiliyor. Bu yüzden utanmadan, çekinmeden profesyonel destek almalarının iyi olabileceğini söylüyoruz. Tabii kabul edici, anlayışlı bir tutumla yaklaştığımızda ilk başta onları bir dinleyerek, anlayarak ne yaşıyorlar, aslında içinde bulundukları durumun onlara da zararlı olduğu kısımları fark ettirerek sürece dahil etmeye çalışıyoruz.
Şimdi bağımlılığa geri dönecek olursak mesela şunu da çok özellikle sormak istemiyorum açıkçası.
Hı hı.
Mesela hani yaş grupları ya da cinsiyet faktörleri, hani bu tarz şeyler ya da hani bu tarz noktalarda hani ortalayacak olursak hani risk faktörleri var mıdır bu noktada?
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Evet, risk faktörleri aslında çeşitlenebiliyor. Birçok başlık altında da inceleyebiliriz. Bireysel risk faktörleri dediğimizde kişinin ailesinde bir bağımlılık öyküsünün olup olmaması, aynı zamanda işte genetik yatkınlık bakımından önemli oluyor. Psikolojik rahatsızlıkları, işte dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi dürtüsellik gibi durumlar aslında risk faktörü oluşturabiliyor bu anlamda. Öfke, kaygı gibi zor duygularla baş edemiyor olması, düşük özgüven sahibi olması ki kendisini ifade edebilme becerisini, hayır deme becerisini engelleyebiliyor bazen bu. Bunlar kişisel risk faktörleri arasına girebilir. Tabii ailevi, sosyal, çevresel risk faktörleri de var. Bunlar arasında ebeveyn tutumları, yani ebeveynlerin aşırı baskıcı ya da ihmalkar, denetim eksikliği olduğu tutumda olmaları.
İki taraf da kötü aslında, aynen.
Evet, aynen öyle. Çatışma yaşanması, aile içerisinde çatışmaların fazla olması. Yine sosyal çevresel anlamda baktığımızda mesela çocuğun okul ortamı, arkadaş çevresi, arkadaş baskısı, sosyal izolasyonu, yani yalnız mı, çevresinde birileri var mı? Bunlar önemli olarak karşımıza çıkabiliyor. Bir de önemli bir nokta olarak aslında belirtmek de bizim için önemli. Kültürel olarak da damgalanma dediğimiz durum oluştuğunda bu kişiler yardım arama davranışından da geri kalabiliyorlar. Yardım aramak istemiyorlar. Yani damgalanacağım, böyle bilineceğim, işte bir yardım alırsam vesaire gibi. Ekonomik sorunlar, bazen işsizlik gibi faktörler de risk faktörü olarak söyleyebiliriz. Genel anlamda risk faktörü olarak bunlardan bahsedebiliriz aslında.
Yaş grupları olarak düşünürsek mesela hani şu an çünkü gerçekten ilkokul, ortaokul çağındaki çocuklar dahi yani birçok hani bağımlılıkla mücadele edebiliyorlar.
Evet.
Hani bunlarda mesela en çok hangisi görülebiliyor?
Şöyle yaş grubu olarak ergen gruplarda 18-25 yaş arası gençlerde görebiliyoruz bunu özellikle. Orta yaşlarda da görebiliyoruz. Yani orta yaşlarda da sayıların çok az olduğunu söyleyemeyiz. Cinsiyet olarak baktığımızda erkeklerin biraz daha çoğunlukta olduğunu görüyoruz. Genel anlamda bunlardan bahsedebiliriz aslında.
Peki bu noktada mesela bir ergen evladı olduğunu düşünelim bir ailenin. Şimdi örnek hani kötü bir örnek olmasın tabii ki ama bir aile mesela anne baba evladının uyuşturucu veya herhangi bir madde bağımlılığına yöneldiğini nasıl tam olarak anlayabilir ya da bunu anlayabilir mi?
Hı hı, hı hı. Evet, şimdi gözlemlemek aslında günlük yaşamındaki değişiklikleri gözlemliyor olmak bize ipucu sağlar. Eskiden ilgi duyduğu şeylere artık ilgisini kaybetmesi, işte aile içi ilişkilerinin zayıflıyor olması, mesela bütün vaktini odasında mı geçiriyor, sosyal çevresi değişti mi, arkadaş çevresi, mesela yeni arkadaşlar ediniyor olması da burada bir ipucu olabilir. Eski arkadaşlarıyla görüşmüyor olması, yalan söyleme davranışı var mı, para harcaması arttı mı mesela, daha depresif, kaygılı mı, işte öfkeli mi, böyle tahammülsüz mü? Davranışsal olarak bunlar birer ipucu olabilir. Bir de fiziksel olarak işte gözlerde kızarıklık, çok uyumak ya da uykusuzluk çekmek.
Kilo kayıpları ya da ani kilo artışları, kişisel öz bakımında da yetersizlik aslında eskisi kadar dikkat etmemesi bizi tabii şüphelendirebilir. Bunlar direkt olaraktan bir bağımlılık göstergesidir diyemeyiz ama şunun mesajcısıdır, yani bir profesyonel destek almak, özellikle sürekli ve yoğun bir şekilde devam ediyorsa bir profesyonel destek almak gerekliliği doğmuştur diyebiliriz.
Bu noktada mesela ilk adım nasıl olmalı? Anne ya da baba işte ya da bir yakın ebeveyn, kimse o faktör.
Hı hı. Hı hı.
Hani gelip çocuğa mesela özellikle ergense hani malum daha böyle bir öfkeli olabiliyorlar, daha tepkili olabiliyorlar.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet.
Hani gel seni hani bir uzmanına götürelim şeklinde mi olmalı?
Hı hı.
Yoksa hani bu noktada tepki de gösterebilir çocuk yine.
Hı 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 hı.
Nasıl ilerlemeli sizce o süreç?
Evet, nasıl yaklaştığımız o yüzden çok önemli. Yani direkt olaraktan yargılayan ya da direkt olaraktan şöyle, önce konuşmadan önce aslında acele etmemek çok kritik. Çünkü ebeveyn böyle bir şeyden şüphelendiği andan itibaren onda da bazı duygular uyanıyor. Yani hayal kırıklığı yaşayabilir, öfke yaşayabilir. O yüzden önce bir kendi duygularını değerlendirip gerekirse bu konuda nasıl yaklaşacağı konusunda da bir uzman desteği alması çok önemli. Nasıl iletişime geçeceğini konuşursak, dediğim gibi öncelikle bir acele etmemek, birazcık beklemek, doğru zamanı beklemek aslında. Ona sormak, kendisini açıklamasına izin vermek aslında. Anlamadığımız yerlerde daha da açık ifade etmesini sağlamak için sorabiliriz. Tam olaraktan ne yaşıyor, ne hissediyor gibi. Sonrasında yaşadığı durumu, onu nasıl etkilediğini anladıktan sonra kendi çözümünü bulmasına destek olacak biçimde yaklaşmak. Yani direkt ona bir çözüm yolu geliştirmek değil de tamam sen bunu bunu yaşıyorsun, bundan sonrasında ne yapabiliriz seninle birlikte demek aslında. Gerektiği yerde yönlendirici olmak da kıymetli, desteklemek de kıymetli. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz istersen diye bizim açık, anlaşılır olmamız da, kendimizi böyle ifade etmemiz de, kendi beklentilerimizden uzak şekilde onu bilgilendirmemiz de önemli olabiliyor. Ve tabii ki çözümler konusunda uzlaşmacı olmak da. Yani tamam sen de böyle düşündün, ben de böyle düşünüyorum. Gel o zaman ortak yolda ilerleyelim, bir destek alalım gibi yaklaşmak fayda sağlayabiliyor. Yargılamadan aslında anlayışla, en başta anlayış geliyor. Bize güvenebileceğini, onu kabul ettiğimizi hatasıyla da ve bundan sonrasında ne yapabileceğimizi düşündüğümüzden emin olduğunda o da daha rahat kendisini açabilir.
İletişim bu noktada çok önemli o zaman aileyle çocuk arasında.
Evet, aynen öyle. Hı hı. Evet.
Peki en başında belki bu tarz bir şey yaşanmadan, yani bir bağımlılık gelişmeden diyelim.
Hı hı.
Ebeveynler mesela o çevreden olabilir, yine davranışsal diyorsunuz aynı şekilde o türlerden. Bu bağımlılıktan çocuğu nasıl koruyabilir?
Hı hı, hı hı. Şimdi bağımlılıktan bağ korur anlayışı bizim için olmazsa olmaz. Çocuğun da aslında sağlıklı gelişimini sürdürebilmesi için, sağlanması için sağlıklı gelişiminin ilk ve en önemli eğitimin, bağların kurulduğu yer aile ortamı.
Hı hı.
Aile ortamı içinde olmazsa olmaz şeyler sevgi ve güven aslında. Güçlü aile bağları çocuk için bir koruyucu kalkan görevi görüyor bu anlamda. Aile bağlarının güçlü olmasına ek olaraktan çocuğun diğer psikososyal destek sistemlerinde güçlendirilmesi çok kıymetli. Özellikle çocuklarda okul, aile, öğretmen işbirliğiyle çocuğun kontrollü sosyalizasyonlarının sağlanması koruyucu bir faktör olarak karşımıza çıkıyor.
Aynı şekilde aile ortamında ve genel bağlamda çocuğun kendi becerilerine yönelik sorumluluklar verilmesi, spor, sanat, kültür faaliyetlerine yönlendirilmesi yine etkili bir koruyucu faktör olarak araştırmalarla da karşımıza çıkıyor.
Aslında hani bu özellikle son zamanlarda işte devlet eliyle olsun, belediye eliyle olsun çocukların spora yönlendirilmesini de bir noktada hani paralel olarak kanıtlamış oluyoruz diyebiliriz aslında.
Hı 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 hı. Evet, aynen öyle.
Hani çünkü sağlıklı bireylerin yetişmesi için sürekli hani spor, spor, spor yapılmalı, çocukları spora yönlendirmeliyiz şeklinde.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet.
Bu gerçekten bir noktada o zaman sporla uğraşması ya da kültürel bir etkinlikle uğraşması çocuğu herhangi bir bağımlılıktan da uzak tutuyor olabilir, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle koruyucu faktör. Oldukça etkili bir koruyucu faktördür. Hı hı.
Pekala, aile içi ilişkileri güçlendirmek için mesela ne gibi şeyler önerirsiniz bu noktada?
Hı hı.
Çocuğu evet bağımlılıktan uzak tutalım ama bu noktada mesela ilk başlarda konuştuğumuzda siz dediniz mesela hani otoriter bir aile de olabilir bu.
Hı hı.
Yine aynı şekilde tam tersi uzak bir ebeveyn de olabilir.
Hı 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 hı. Evet.
Hani orta yolu nasıl bulunması gerekiyor mesela evde ne yapılabilir?
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Evet. İletişim içinde öncelikle sevgi ve güven ortamı çok kritik aslında. Çocuğun sevgi dolu ve güvende olduğu bir ortam olduğunu hissetmesi, kendisini değerli hissetmesi önemli. Bu da nasıl olur? İşte kabul edici, anlayışlı, hoşgörülü bir tutum içerisinde olmak, sınırların belli olması aile içi ilişkilerde, bazı kuralların da olması tabii ki ama bu kuralları koyarken çocuğun da fikrini almak. Çünkü bu kuralları sahiplenmesini de sağlar aslında. İşte ben 8 diyorum, sen 10 diyorsun, gel orta noktada buluşalım. 9 olsun, 9'a kadar da beni haberdar etmiş ol gibi. Kuralları düzenlemek de aynı şekilde çocuğa yardımcı olabiliyor. Hayır dediğinde saygı duyulduğunu bilirse çocuk ev ortamında da dışarıda da hayır deme olasılığı artar. Bu da aslında birçok risk faktörünü daha başlamadan engeller.
Evet, özgüven noktasına değinmiştiniz aslında.
Hı hı, hı hı.
Yani çocuğun hayır birçok ailede aslında bunu ne yazık ki göremiyoruz, değil mi? Hani hayır dediğinde mesela hani belki otoriter bir ebeveyn tarafından hani korkacak, farklı bir şey yaşayacak.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
O da özgüveni zedeleyip aslında bir noktada çocuğu da yine bağımlılığa yönlendirilmiş olabiliyor, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Peki genel olarak maddeden konuştuk ama ben çok azıcık da dilerseniz biraz böyle günümüzde sosyal medya, teknoloji bağımlılığını da böyle kısa noktada değinmek isterim.
Hı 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 hı.
Hani maddeden konuştuk ama aslında belki söyledikleriniz belli bir noktada tabii ki hani diğer bağımlılık türleri için de geçerli olabilir mi?
Hı hı.
Mesela hayır dediğimde işte telefonu bırakacaksın, tabletle oynamayacaksın.
Hı hı.
Hani bu noktada mesela neler yapılabilir?
Hı hı. Hı hı, hı. Şöyle, teknoloji bağımlılığı da evet, artan bir problem. Özellikle artık, hani, tablet, telefon, bir sürü teknolojik cihaz var, gelişiyor da daha da. Orada Çocuk artık yaşamının diğer alanlarını etkilemeye başladıysa çocuğun ekran başında geçirdiği vakit, evet orada bir teknoloji bağımlılığı konusu bir soru işareti olarak karşımıza çıkıyor. Artık eskisi kadar ilgi duymuyorsa, işte, keyif almıyorsa diğer hobileri yapmaya ya da biz hani bak birazcık bırak dediğimizde çok sinirleniyorsa, çok tepki gösteriyorsa evet orada bir düşünülebilir. Nasıl yaklaşacağız? Burada da sakince yaklaşacağız öncelikle. Hemen bir kural koymak yerine bir anlayıp dinlemek. Hani bir sıkıntısı mı var? Şimdi bazen şöyle de olabiliyor. Başka bir psikolojik problem yaşıyorlar. Bazı zor duygularla baş edemiyorlar. Ekran başında vakit geçiriyor olmak o duyguları bir şekilde bastırmalarına, bir şekilde ötelemelerine tırnak içinde yardımcı oluyor diyeyim. Tabii ki kalıcı bir çözüm olmuyor. O yüzden ne yaşadığını birazcık anlayıp ondan sonrasında birlikte sağlıklı çözüm yolları aramak çok daha faydalı olur aslında.
Çocuğu da aslında bu sorunun içine katmak mı gerekiyor o noktada? Yani bir sorunun var, hani ne olduğunu anlamalısın şeklinde mi?
Hı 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 hı. Evet, aynen öyle. Sorunuyla ilgili ona da sorumluluk vermek çok önemli. Biz destekleyici, yönlendirici olacağız elbette ki gerektiği yerde, onu sadece kendi başına halledebilmesini, kendi başına yapabileceklerini yaptığı yanı sıra bizim de desteğimiz çok önemli ama genel anlamda bu sorunuyla ilgili sorumluluk alması gerektiğini bilmesi de aslında kıymetli.
Peki ödül ceza sistemi noktasında ne yapılabilir mesela? Evet, ödevini yaparsan bir saat tabletle oynamana izin veriyorum.
Hı hı.
Ya da işte ödevini yapmamışsın, tablet yok sana, git odana gibi.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu tarz şeylerde mesela ne gibi tetikleyici olur çocukta?
Hı hı. Yani şöyle, ödül ceza, şimdi çocuğun yapması gereken bazı bariz sorumluluklar olabiliyor. Şimdi her sorumluluğa karşı bir ödül verildiğinde bu birazcık içinden çıkılamaz bir noktaya gidilebilir. Ama tabii ki ya öncelikle şunu yapalım, sonrasında bak böyle bir şey yapabiliriz seninle birlikte gibi ufak ufak böyle ödüller vermek, bu anlamda onları nasıl diyeyim heyecanlandırmak, aslında motive etmek de zararlı olmaz, sıkıntı yok.
Hep bir hoşgörüyle yaklaşılması gerekiyor o noktada.
Birazcık sabırlı olmak gerekiyor, evet. <chuckles>
Ailenin görevi de sanırım zorluğu burada, anne baba olmanın noktasında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi genel olarak bağımlılıkla tekrar dönelim isterseniz.
Hı hı.
Bursa'da mesela siz ilçe Sağlıklı Hayat Merkezi'nde görev yapıyordunuz Mudanya'da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi mesela Mudanya bazlı değil de hani Bursa bazlı da düşünebiliriz belki. Hani bağımlılıkla mücadele noktasında mesela neler yapılıyor?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, Sağlıklı Hayat Merkezlerinde, Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan Sağlıklı Hayat Merkezlerinde benim de görev aldığım kurumda aslında danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Bazı eğitimler yapıyoruz teknoloji bağımlılığı ile ilgili vesaire, aslında bilgilendirme eğitimleri, seminerler aynı şekilde. Yine Sağlık Bakanlığı kapsamında bağımlılıkla mücadele kurul toplantıları dediğimiz 3 ayda bir kaymakamlıkla birlikte yürütülen toplantılar oluyor. Bu da bağımlılık tedavisi gören kişilerin aslında yeniden hayata, topluma kazandırılmaları Konusu konuşuluyor. Aynı şekilde meslek edinmeleri yönünde destek sağlanabilecek kaynaklar vesaire bunlar ele alınabiliyor. Yeşilay Danışmanlık Merkezleri var. Onlar da aynı şekilde danışmanlık hizmeti sunuyorlar, çeşitli eğitimler yapıyorlar. Meslek edindirme kursları adına da çalışmalar yaptıklarını biliyorum. Belediyeler var, gençlik aile destek merkezleri, aile görüşmeleri, yine farkındalık toplantıları düzenleyebiliyorlar. Buralardan bahsedebiliriz aslında.
Buralarda mesela genel olarak ne yapıyorlar? İlk önce bağımlılık, o ilk süreçten bahsetmek istedim şey olarak.
Hı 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 hı.
İşte bir bağımlı ebeveyni, annesi, babası veya kendisi size başvuruyor.
Evet. Hı hı.
Bir tedavi süreci ilerliyor, değil mi?
Hı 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 hı.
Sonrasında mesela
Hı hı.
topluma tekrar geri kazandırma olarak mı ilerliyor o süreç?
Hı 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 hı. Şimdi şöyle, bu aslında bağımlılık türlerine göre değişebilen bir şey oluyor. Mesela teknoloji bağımlılığı gibi bağımlılığın düzeyine göre de değişebilen bir şey. Teknoloji bağımlılığı gibi bir problem olduğu zaman da bazen bireysel danışmanlık düzeyinde bunu devam ettirebiliyoruz. Ama madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı, kumar bağımlılığı gibi biraz daha tırnak içerisinde riskli bağımlılıklarda öncelikle AMATEM, ÇEMATEM gibi tedavi merkezlerine yönlendirmeler de oluyor. Bir doktor kontrolü altına gerekli ilaç sisteminin takibi yapılıyor. İşte madde bağımlılığı, alkol bağımlılığında detoksifikasyon dediğimiz arındırma süreçleri oluyor. Arındırma süreçlerine ek olarak rehabilitasyon süreçleri de devam ediyor. Rehabilitasyon süreçlerinde işte bu bahsettiğimiz danışmanlık süreçleri devam ediyor aslında.
Sonrasında bir yani devlet eliyle, belediye eliyle bir toplumsal hayata geri kazandırma süreci mi ilerliyor?
Evet, aynen. Bu zaten danışmanlık içerisinde de ele aldığımız bir konu oluyor ama aynı zamanda bu bahsettiğimiz toplantılarda, kendi aramızda yaptığımız vaka sunumlarında da konuştuğumuz şeyler oluyor. Bundan sonrasında hani nasıl biraz daha belki sosyal destek sistemlerini güçlendirebiliriz bu kişilerin, bunları ele alıp konuşmaya devam ediyoruz.
Peki geri bildirimler nasıl oluyor size?
Hı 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 hı.
Yani bu noktada?
Evet. Geri bildirimler şöyle, olumlu bir geri bildirim aldığımızda çok seviniyoruz. Gerçekten çok kıymetli bir süreç yaptığımızı hissediyoruz. Tabii ki ailelerden, danışanlardan bu sürece özellikle onlar da katılım gösterdiklerinde, aileler de desteklerini esirgemediklerinde olumlu sonuçlar gördüğümüz oluyor aslında birçok sefer.
Evet. Pekala. Bursa'da genel olarak dediniz işte Yeşilay'a başvurulabilir dediniz.
Hı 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 hı. Evet.
Birçok noktada hani ne gibi yerlere başvurular yapılabiliyor?
Hı hı.
Onları böyle tek tek sayabilirsek en azından hani gerçekten iyileşmek tırnak içinde kullanayım ben de yine aynı şekilde.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Bunu isteyen bir birey varsa belki hani bizi izledikten sonra da bir başvuru süreci olabilir.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ne mutlu ki bir hayata dokunabilirsek bizler de.
Hı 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 hı.
Evet, AMATEM, ÇEMATEM dediğimiz yetişkin arındırma merkezleri, çocuk ergen arındırma merkezleri bu anlamda yardımcı olabiliyor. Aynı şekilde demin bahsettiğim gibi Bursa ilimizde de 10 ilçede aslında 13 tane sağlıklı hayat merkezimiz var. Buralarda da danışmanlık hizmetleri sunuluyor. Sigara bırakma poliklinikleri gibi başka bağımlılıklarla ilgili çalışan merkezler de olabiliyor. Osman Gazi ve Yıldırım'da özellikle bağımlılıkla danışma merkezi ayrı olarak bir birim olarak kurulan merkezlerimiz var. Yine Yeşilay Danışmanlık Merkezi bu anlamda destek sağlayabiliyor. Alo 171, 191, 171 alkolle mücadele destek hattı, 191'de uyuşturucu ile mücadele destek hattı. Yine aynı şekilde gerekli yönlendirmeleri yapıp telefonda da danışmanlık hizmeti sunabiliyor. Kişiler profesyonel destek almak istediklerinde buralara başvurabilirler.
Bursa'da yine mesela bizler de birçok kez haberini yapıyoruz. İşte Bursa İl Emniyet Müdürlüğü olsun, yine birçok noktada işte narkotik ekipleri falan, narko anne gibi hani o tarz uygulamalar falan da yapılıyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı.
Son zamanlarda özellikle bu noktada hani madde bağımlılığı noktasında hani artış görüldüğünden kaynaklı olsa gerek sık sık bir bilgilendirme çabaları, bilgilendirme, eğitici, öğretici bir takım söyleşiler de yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sizler de o tarz bir şeylere katılıyor musunuz mesela?
Hı hı, hı hı. Yani bilgilendirme durumlarına evet biz de katıldığımız oluyor. Biz kurum içerisinde de aslında bu tarz eğitimler düzenliyoruz. Bazen işte teknoloji bağımlılığı ile ilgili okullara vesaire gidiyoruz. Hani sigara maddeyle ilgili özellikle gitmiyoruz ama bu tarz bizim de düzenlediğimiz şeyler olabiliyor. Zaten toplantılara da katılıyoruz. Orada da yaptığımız sunumlarla da bilgilendirmeleri yapmış oluyoruz. Bizim de katılım gösterdiğimiz oluyor bu şekilde.
Peki genel olarak hangi başlıklar oluyor? Hani madde bağımlılığı mı en çok şu an konuşulan?
Hı hı. Şu anda gündemde evet madde bağımlılığı biraz daha öne çıkmış durumda ama aslında bütün bağımlılık türleriyle ilgili bilgilendirmeleri yapmaya çalışıyoruz.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa alabilirim.
Ben teşekkür ederim. Hı hı. Yine altını çizmek istediğim nokta aslında bağımlılığın dediğim gibi bir irade zayıflığı olmadığı bir hastalık olduğu ve bununla ilgili destek almanın çok önemli olduğu. Bağımlıysanız lütfen utanmadan, çekinmeden bu konuda destekleri, profesyonel bir uzman desteğine yönelmeniz çok kıymetli olur. Bağımlı yakınıysanız da yakınınızı utandırmadan, çekindirmeden bu hizmetlere yönlendirmek fayda sağlayacaktır. Çok yönlü tedavi seçenekleriyle aslında çok yönlü müdahale sistemleriyle bağımlılıkla çalışabiliyoruz. Kalıcı çözüm yolları bulmak da mümkün.
Evet, bunun altını çizmek lazım aslında.
Evet.
Belki birçok insan hani kalıcı olmasından şüphelendiği için de belki kendini çekiyor olabilir yine dediğiniz gibi.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet. Hı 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 hı.
Bir de şunun da altını çizmek istedim ben. Hastalık olarak nitelendiriyorsunuz ya, belki toplumsal olarak bu hani bağımlılık noktasında düşündüğümüzde hastalık olarak görülmüyordur belki.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Ama bunun altını çizmenizi ben teşekkür ediyorum tekrardan özellikle.
Evet. Hı hı.
Kıymetli bilgiler söylediniz bizlere.
Hı hı.
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık. Efendim Güncel programında bağımlılığı, türlerini, çeşitlerini, ailelerin ne gibi görevler düştüğünü ve risk faktörlerini genel anlamda konuştuk.
Teşekkür ederim.
Konuğumuz psikolog Aycan Sönmezay oldu. Hoşça kalın.
B Plus sundu.